En son Hazreti Hüseyin Efendimizin Kerbela olayının e, gerçekten kullanmaya müsait bir olay olduğunu ve o konuda e, herkesin müttefik olduğunu, iman sahibi herkesin o olaydan etkilendiğini bildikleri için özellikle Kerbela olayını seçtikleri e, üzerine durmuştuk hocam.
Evet.
Buradan devam edelim.
Şimdi Hazreti Hüseyin Efendimiz'den sonra radıyallahu anh Ehl-i Beyt muhiplerinin, Ehl-i Beyt'i sevenlerin ya da işte Hüseyin Şiasının o günün tabiriyle, bu tabi e, teknik anlamıyla Şiilik değil, taraftar anlamında Hüseyin taraftarları, Ali taraftarları gibi Şia taraftar demek zaten.
Evet. Evet. Hüseyin taraftarları. Evet hocam.
Muhtelif arayışlara girdiğini görüyoruz.
Evet.
Bir kısım insanlar Hazreti Hüseyin Efendimiz'den sonra oğlu İmam Ali Zeynel Abidin etrafında toplanıyor.
Evet.
Hatta şöyle bir nakil var bizzat Şii kaynaklarda. Muhammed bin Hanefiye, Hazreti Hüseyin Efendimizin e, baba bir, anne farklı kardeşi malum. Muhammed bin Hanefiye, Hazreti Ali'nin Hazreti Fatıma validemiz dışında başka bir hanımından olan çocuğu Muhammed bin Hanefiye.
Evet. Muhammed bin Hanefiye. Evet hocam.
Hazreti Hüseyin Efendimiz'den sonra Muhammed bin Hanefiye'nin imamet iddiasında bulunduğu, ben bundan sonra Hüseyin'den sonra imamet bana intikal etti dediği, bu sebeple İmam Ali Zeynel Abidin'le aralarında bir ufak çaplı bir tartışma yaşandığını Şii kaynaklardan öğreniyoruz.
Hmm. Evet.
Ee, Muhammed bin Hanefiye Ali Zeynel Abidin'in yanına gidip de bu düşüncesini ona izhar edince o da diyor ki Allah'tan kork, hakikati inkar etme, imamet bendedir.
Evet.
Peki diyor nasıl ispat edersin imametin sende olduğunu? Hadi bana ispat et. Şiilerin şöyle bir iddiası vardır İmamiye Şiasının. Her imam kendisinden sonra kimin imam olacağını tayin etmiştir, bunu belirtmiştir, bunun delillerini de koymuştur.
Yani böyle bir iddia var.
Böyle bir iddiaları var. Yani imamet öyle keyfe bırakılmış bir şey değildir. Her imam kendisinden sonra kimin imam olacağını açıkça söyler, onu delilini de koyar. O delil nedir? O delil gene İmamiye Şiasının uydurma rivayetlerinden birine göre Hazreti Fatıma validemizin elinde bir gün e, tabiinden birisi bir kitap görüyor. Uzunca bir tomar. Bu nedir diyor. Ey annem bu nedir? Diyor ki bu kıyamet kopana kadar yaşanacak her hadisenin bilgisi var burada. Bir de kimlerin imam olacağına dair kendi isimleri, baba isimleri, kime imametin geçeceğini bildiren bir bilgi de var burada diyor.
Allah Allah. Yani onlar demek ki Hazreti Fatıma annemiz oturma, oturmuş, yememiş, içmemiş, imamları yazmış.
Kendisi yazmamış.
Yani ya veyahut öyle ilgilenmiş yani.
Şöyle bir şöyle bir rivayet var gene İmami Şii kaynaklarda.
Evet. Evet hocam.
Hazreti Fatıma validemiz Aleyhisselatü Vesselam Efendimizin vefatından sonra çok kederlendi, çok hüzünlendi, çok üzüldü. Cebrail Aleyhisselam onu teselli etmek için ona özel vahiyler getirdi.
Hmm.
Mushaf-ı Fatıma dedikleri şey budur.
Hocam yani girdikçe böyle işin içine hakikaten hep böyle gizli bir damar, takiye damarı veya efendim evet Musaf-ı Fatıma var yani, değil mi?
Evet, yani evet. Mushaf-ı Fatıma diye bir mushaf vardır. Bu, bunu da açarız inşallah. Bazı İmamiye Şia Şiasından bazıları diyorlar ki Mushaf-ı Fatıma denen şey budur. Yani Cebrail Aleyhisselam'ın Hazreti Fatıma'yı teselli maksadıyla ona getirdiği vahiylerdir. Bu Kur'an değildir diyorlar. Bazıları da diyor ki Mushaf-ı Fatıma İmamiye'nin temel kaynaklarından biri. Kuleyni'nin kafisinde geçen bir rivayet var. Diyor ki Cebrail e, Peygamber Aleyhisselatü Vesselam Efendimiz'e getirdiği ayetlerin sayısı on yedi bindir.
on yedi bin.
Elimizdeki, elimizdeki musafta en fazla altı bin altı yüz küsür ayet var.
altı bin. Üçte biri yok yani. Üçte biri elimizde, üçte ikisi yok.
E, üçte, üçte, e, üçte ikisi yok. Evet. on yedi bin.
Haşa.
İşte bazıları diyorlar ki bu on yedi bin ayeti Aleyhisselatü Vesselam Efendimizin vefatından sonra Hazreti Ali Efendimiz evine kapandı ve bunları ihtiva eden bir mushaf kaleme aldı. İşte bu Mushaf-ı Fatıma denen mushaf budur. E, bu mushafı e, Hazreti Ebubekir'e götürdü. Bak dedi, bu mushafı al, ileride ne olur ne olmaz. Hafızlar ölür, savaşlar olur, bir şeyler olur, Kur'an unutulur. Bu mushafı al, bundan çoğaltırsınız. Ebubekir de dedi ki benim bizim senin mushafına ihtiyacımız yok. Aldı Ali mushafını götürdü. Sonra bu Yemame Savaşı olunca bu yalancı peygamber Müseylime ile Yemame Savaşı'nda yetmiş küsür hafız sahabi, kurra hafız sahabi şehit olunca Ebubekir telaşa kapıldı ve koşa koşa Ali'ye gitti.
Hı, Peygamber. Şehit oldu.
Dedi ki ya sen bir mushaf getirmiştin, ne oldu? Bak hafızlar kayboldu, bunu bize ver.
Allah Allah.
Dedi ki geçmiş olsun, onu benim evladımdan Mehdi götürdü, ona gitti. O gelince ancak o getirecek onu.
Allah Allah.
Bu tarz uyduruk, efsane, mitolojik şeyler var e, Şia'nın kaynaklarında.
Delilsiz, mesnetsiz, tamamen ba- bas-
Tabii tabii yani. İşte onun bizim hadis alimlerimiz diyorlar ki Şia, yani Irak coğrafyası Şia'yı kastederek bir hadis fabrikası gibidir diyorlar. Rivayet fabrikası gibidir. Burada durmadan rivayet imal edilir, üretilir, uydurma rivayet bitmez.
bitmez yani.
Dolayısıyla Şia'nın kaynaklarına baktığınızda gerçekten de bitmez. Akla hayale gelmedik e, rivayetler vardır. İnsan şaşırıyor. Bir, bir örnek vereyim size.
Buyurun hocam. Evet.
E, bunu da tabii Ehl-i Beyt'e dayandırarak naklederler. Rivayeti bir otoriteye dayandıracaksınız ki inandırıcılığı olsun. Musa Aleyhisselam e, Tevrat-ı Şerif'i almak üzere Tur-i Sina'ya gittiğinde Cenab-ı Hak ona demiş ki, buyurmuş ki, ey Musa, Kerbela'ya git, orada Hüseyin'in şehit edileceği yerdedir Tevrat, oradan al.
Allah Allah. Yani hocam hakikaten İslam dünyasının enerjisini böyle harcamak için hani gir, girdiğimiz zaman çıkamayacağımız bir miktar, biz de şeyden önce baktım biraz hocam, hakikaten yani enerji tamamen onu, o tarafa doğru kayacak ve bitecek yani.
Evet. Evet. Tabii tabii tabii. Şimdi e, şöyle bir
Bir oyun olduğu ayrı bir şey.